Herkese merhaba, ben Erkan Karahan. İnsanlık olarak gerçekten zor bir dönemden geçiyoruz. Şu dönemde biraz da gündemden uzaklaşmamız lazım. Sizin için on bir tane ilginç bilgi hazırladım. Hadi geçelim. Pfizer firması tarafından erkeklerin sorunu için geliştirilen Viagra, yirmi senedir İrlanda'nın Ringaskiddy köyündeki fabrikada üretiliyor. Üretim esnasında fabrikadan yayılan koku köyün erkeklerine sürekli bir cinsel haz hali yaşatıyor. Köylüler adına konuşan biri, biz bu aşk kokularını yıllardır bedavaya çekiyoruz. Bizim için bazen sorun oluyor ama sertleşme sorunu yaşayan erkekler için bu ilaç bir şans dedi. Pfizer yaptığı açıklamada havadaki kokunun zararsız olduğunu, insanları zor durumda bırakacak bir etkisinin olmadığını iddia etti. Ayrıca şirket düzenli olarak üretim denetimlerinden de geçtiğini belirtti. Tekstil ürünlerinin çeşitlenmesiyle birlikte kuru temizleme hizmetleri insanlar için zorunlu bir ihtiyaç olmuştur. Kuru temizleme sanıldığı gibi kuru olarak yapılan bir işlem değil, işlem sırasında kullanılan sıvılar neredeyse su içermediği için bu şekilde adlandırılır. Kuru temizleme işlemini ise bin sekiz yüz yirmi birde Amerika'da Afrika kökenli Thomas Jennings icat etti. İcadın patentini de alan Jennings, aynı zamanda Amerika'da patent sahibi olan ilk siyahi insanlardan biriydi. Daha öncesinde terzilik işi yapıyordu. Patent sonrası elde ettiği gelirle ilk olarak köle olan karısını ve çocuklarını kurtardı. Sonrasında ise yaşamını ırkçılık karşıtı bir aktivist olarak sürdürdü. bin dokuz yüz seksen altıda yaşanan Çernobil faciasının etkileri halen yaşanıyor ve yaklaşık üç yüz yıl daha yaşanacak. Bu kadar uzun bir etki süresine sahip olmasının nedeni patlama sonrası havaya karışan radyoaktif sezyum yüz otuz yedi elementi. Bu elementin yarılanma süresi otuz yıl sürüyor. Tamamen yok olması için de on yarılanma süresi yani üç yüz yıl geçmesi gerekli. Patlamadan sonra sezyum yüz otuz yedi bulutlarının geçtiği yerler halen risk taşıyor. Buradaki tarım ürünleri ve süt gibi besinlerde yüksek radyasyona rastlanıyor. Bu nedenle İngiltere ve Yunanistan gibi bazı ülkeler Çernobil önlemlerini günümüzde de sürdürüyor. doksanlarda teknoloji baş döndürücü şekilde gelişmeye başlayınca insanlar ütopik icatların gelmesini beklediler. Bunlardan biri de çıplak gösteren kameraydı. Şu an pek konuşulmuyor ama doksanlarda televizyonlardaki tartışma programlarında bile konusu geçiyordu. Belki de günümüzde çıplak gösteren kameralar var ve güvenlik önlemleri için kullanılıyor olabilir. Ne olursa olsun kullanılması etik bir durum değil. Fakat bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde Sony yanlışlıkla çıplak gösteren kamerayı icat etti ve farkına varmadan satışa sundu. Handycam Vision T R ve Handycam T V R adlı iki modelde bu durum vardı. Gece çekimi özelliğiyle gündüz çekim yapınca insan vücudunu çıplak gösterdiği ortaya çıktı. Bu ortaya çıkınca Sony üretimi ve satışı durdurdu. Ama o ana kadar iki yüz doksan bine Avrupa'da olmak üzere sekiz yüz yetmiş bin adet satılmıştı.
Özellikle hizmet satın alırken bize uzun uzun sözleşmeler uzatılır. İtiraf edelim ki hepimiz o sözleşmeleri okumadan imzalıyoruz. Eğer ciddi bir kurumsal firmadan hizmet almışsak pek sorun çıkmaz. Ama tanınmamış firmalar okumadığımız sözleşmeler nedeniyle başımıza dert açabilir. Bazı firmalar bu sözleşmelerin içine sürprizler de yerleştiriyor. Amerika'nın Georgia eyaletinde bir sigorta şirketi sözleşmenin içine ödül yerleştirdi. Londra'ya gitmek için seyahat sigortası alan Andrews usanmadan sözleşmenin tümünü okudu. Sözleşmenin son kısımlarına doğru bir mail adresine mail göndermesi isteniyordu. Maili gönderen Andrews on bin dolarlık ödül kazandı. Eğer yeni bir yerde ilk gecenizi geçiriyorsanız sabah kalktığınızda kızarık gözlerle pek de uyumadığınızı fark edersiniz. Çünkü yeni bir ortamda uyuduğumuzda beynimiz kendini güvensiz hisseder ve hayatta kalma modunu açar. Yani daha basit şekilde ifade edersek yeni bir yerde uyuduğumuzda beynimizin sadece yarısı uyuyor. Uzmanlar bu durumun hayvanlar aleminde de görüldüğünü söylüyor. Deniz memelileri ve bazı kuşlar her zaman yarı uyanık şekilde uyurlar. İngiltere'de bin dokuz yüz altmışların ortasına kadar B B C Radyo dışında neredeyse radyo kanalı yoktu. B B C hangi sanatçıları istiyorsa halka onu dayatıyordu ve insanlar da seçeneği olmadığı için bu şarkıları dinliyordu. bin dokuz yüz altmış dört yılında Ronan O'Rahilly isimli İngiliz'in aklına cin bir fikir geldi. O'Rahilly bir gemi aldı ve İngiltere'nin yirmi kilometre açığına, yani uluslararası sulara gemiyi demirledi. Gemiye kurduğu vericilerle adaya müzik yayını yapmaya başladı. Radyosuna Radyo Caroline adını verdi. İngilizler alternatif bir müzik yayınına kavuştular. Birçok müzisyen ve D J Radyo Caroline aracılığıyla ünlendi. üç yıl sonra İngiliz hükümeti radyoyu illegal olarak tanımladı ve polis baskınlarıyla yayınları kesmeye çalıştı ama başarılı olamadı. Kaçak olarak yapılan yayınlara korsan yayın denmesinin sebebi işte bu gemidir. İngiliz yetkililer bu gemiye korsan gemisi deyip duruyordu ve bu şekilde halkın ağzına yerleşti. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru ortaya çıkan İspanyol gribi dünyanın dört bir yanından elli milyon insanın ölmesine neden oldu. O günkü dünya nüfusunun yüzde onuna denk geliyor bu oran. Dünyanın en kuzeydeki şehri Longyearbyen de bu salgından kaçamadı. Longyearbyen, Norveç'e bağlı Svalbard adasının başkenti. Salgın yüzünden ölen insanları yerel mezarlıklara gömdüler. Tüm dünyada İspanyol gribi tarihe karışmışken onlarca yıl sonra Longyearbyen'de tekrar ortaya çıktı. Bu şaşkınlık verici gelişme üzerine bilim insanları incelemeler yapmaya başladı. Svalbard adasının yıl boyunca soğuk olması nedeniyle gömülen cesetlerin çürümediği ve bakterilerle birlikte bozulmadan toprak altında kaldığı tespit edildi. Bu olay sonrası Svalbard adasında ölmek yasaklandı. Ölmek üzere olanlar son günlerini geçirmek üzere Norveç'e gönderiliyor. Eğer kaza ve kalp krizi gibi beklenmedik ölümler yaşanırsa cenazeler Norveç'te defnediliyor.
İnsan sağlığına son derece faydalı, en kuvvetli ve konsantre formda besin değerlerine sahip gıdalara süper gıdalar deniyor. Örneğin kinoa bunlardan biri. Güney Amerika'da yetişen kinoa, ıspanak ve pancar gibi bitkilerin alt familyasında kendine yer bulan tahılımsı bir bitki tohumudur. Seneler önce kabilelerin ana besin kaynağı olan kinoa bugün lüks bir ürüne dönüşmüş durumda. Aynı şekilde Etiyopya'da yetişen teff de bir süper gıdadır ve kinoa gibi son derece besleyicidir. Kinoa popüler olduktan sonra fiyatları bir hayli yükselince Etiyopya iki bin altı yılında korkudan teff ihracatını yasakladı. Çünkü bu kendi vatandaşları için de temel besin maddelerinden biriydi. Soğuk Savaş'ın hızla tırmandığı senelerde Sovyetler Birliği dünyanın en güçlü bombalarından birini yapmaya koyuldu. bin dokuz yüz altmış birde başlanan projede Çar bombası olarak bilinen dünyanın en büyük ve en etkili nükleer bombası üretildi. Hızını alamayan Sovyet bilim adamları yüz megatonluk bir bomba ortaya çıkarmıştı. Bunun çok tehlikeli olduğunu düşünüp gücünü elli yedi megatona düşürdüler. Karşılaştırma için şu örneği verebiliriz. İkinci Dünya Savaşı'nda atılan tüm bombaların toplamından on kat güçlü bir bomba Çar bombası. Bunlara Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombaları da dahil. Projenin başında bulunan bilim insanı Andrei Saharov daha sonrasında Çar bombasına karşı savaş açtı. Çünkü tehlikeli emeller için bu bomba caydırıcı olmaktan çok daha fazlası olabilirdi. Sovyetler Saharov'u sürgüne gönderdi. Fakat Saharov muhalif olmaktan vazgeçmedi. Tüm bu çalışmalar nedeniyle bin dokuz yüz yetmiş beşte Nobel Barış Ödülünü aldı. Saharov'un cezası bin dokuz yüz seksen altıda kaldırıldı ve Moskova'ya geri döndü. Bugünlerde koronavirüs dolayısıyla karantina kelimesini çok sık kullanmaya başladık. Bulaşıcı hastalık taşıyan veya risk olduğu düşünülen kişilerin toplumdan belli bir süre için yalıtılması anlamına geliyor. Yine dünyayı sarsan bir salgın sonrası bu uygulama ortaya çıkmış. bin üç yüzlerin ortasında kara veba insanlığı kırıp geçirirken Venedik o dönem en işlek limandı. Venedik'e gelen gemiler kırk gün boyunca açıkta bekletiliyor ve hastalık olmadığı anlaşılınca limana yanaşıyordu. Bu sebeple karantina kelimesinin kökü İtalyanca'da kırk gün anlamına gelen quaranta giorni'den geliyor.